Kendini ifade etmek isteyenler arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın, kulağınız bende olsun. Kendimi ifade ederken yargılanmayacağımı bilmeyi öğrendim. Sesimin duyulmasının güvenli olduğunu tüm hücrelerimde hissediyorum. Boğazımın açılmasının doğal ve kolay olduğunu hatırlıyorum. Konuşurken gerilmek yerine rahatlamayı seçiyorum. Kendimi ifade etmenin benim hakkım olduğunu içimde kabullendim. Ailemin öfkesiyle eşleşmek zorunda olmadığımı fark ediyorum. Boğazımdaki düğümlerin çözülebileceğini biliyorum. Gerçekten biliyorum. Öksürükle gelen duyguların çıkış yolu olduğunu anlıyorum. Korkmadan konuşabilmek benim için artık mümkün. Sözlerimin değer gördüğünü hissetmeye alışıyorum. Ailemin hışmını tekrar tekrar yaşamamak için susmak zorunda olmadığımı fark ediyorum. Çocukluk tetikleyicilerinin bugün hayatımı yönetmediğini biliyorum. Sesim titrese bile konuşabilmenin gücünü içimde buluyorum. Kendimi ifade ederken utanç yerine özgürlük hissetmeyi seçiyorum. Şimdi ne diyecekler kaygısını bırakmanın hafifliğini biliyorum. Telefonda konuşurken bile rahat nefes almayı artık biliyorum. Boğazımdan geçen tüm sözlerin sevgiyle akmasına izin veriyorum. Dert anlatırken kendimi suçlu hissetmeme gerek olmadığını idrak ediyorum. Ağzımdan çıkan kelimelerin bana ait olduğunu kabul ediyorum. Sesimi bastırmaya zorlayan tüm eski inançları bırakıyorum tam da şimdi. Ailemin sert tepkilerinin benim değerimle ilgisi olmadığını anlıyorum. Sesimin titreyişi artık bir güç gösterisi gibi geliyor. İçimdeki çocuğun duyulma ihtiyacını sevgiyle karşılıyorum. Boğazımın rahatlamasının mümkün olduğunu biliyorum. Çok net biliyorum. İfade ettikçe kendimi güçlendiğimi hissediyorum. Öfke yerine sakinlikle karşılık vermeyi öğreniyorum. Söz hakkımın olduğunu kabul etmek bana çok iyi geliyor. Kendimi savunmak zorunda olmadığımı hatırlıyorum. Düşüncelerimin önemli olduğuna içimde yer açıyorum. Konuşurken kimseye hesap vermediğimi fark ediyorum. Sus komutlarını geçmişte bırakmayı seçiyorum. Çocukluk korkularımı büyümüş halimle sarıp sarmalamayı biliyorum artık. Konuşurken boğazımın sıkılmaması mümkün, bunu hissediyorum. Kendi doğrularımı ifade edebilmenin ne kadar özgürleştirici olduğunu görüyorum. Kimsenin tepkisinden korkmadan konuşabilmenin hafifliğini içimde taşıyorum. Sesimi duyurmanın bana ait bir ilahi hak olduğunu kabul ediyorum. Konuşurken nefesimin açılmasına izin veriyorum. Sözlerimin titreşimini sevgiyle uyumluyorum. Aile travmalarına rağmen sesimi bulabilme gücümün farkındayım. Artık boğazımdan çıkan her kelime özgür, akışta ve ilahi uyumda. Teşekkür ederim Allah'ım. Oldu, oldu, oldu. Amin. İçinden evet diyen herkese yüklendi bile.